Merhaba arkadaşlar. Pek kıymetli dost ve yarenler. Tanrıdağlı Aydınlatıyor programımıza hoş geldiniz. Bugün yirmi dokuz Kasım iki bin yirmi günlerden pazar. Bugünkü konumuz Kaşgarlı Mahmud heykelinin yıkılması Türk milletinin manevi değerlerine yapılan bir saldırıdır. Bir önceki programımızda da detaylarını anlattığımız gibi Doğu Türkistan'daki muhtelif yerlerde bulunan e, tarihi şahıslara ait üç tane heykel Çin devleti tarafından son günlerde yok edildi. Yani yok edildiği tespit edildi resmen. Bunlar e, Uygur, Urumçi'deki Uygur Tıp Hastanesi avlusunda bulunan milattan önceki dört yüzüncü yıllara ait e, ünlü bir Uygur tıp bilgini olan Gazi Bay heykeli, Kaşgar iline bağlı Kargalık ilçesindeki Uygur Geleneksel Tıp Hastanesi avlusunda bulunan e, Hüseyin Han Tecelli'ye ait heykel ve Kaşgar'daki Opal köyünde Kaşgarlı Mahmud Türbesi'nin avlusunda bulunan Kaşgarlı Mahmud heykeli. Bu heykel bin dokuz yüz doksan yılında e, meşhur Uygur heykeltıraş Dilmurat Turdu Efendi tarafından e, yapılmış bir heykel olup yedi metre yüksekliğinde e, ve o e, Kaşgarlı Mahmud avlusuna dikilmişti. Şimdi burada önemli olan konu şu. Yani heykel Kaşgar'da yıkılmış olabilir. Yani Kaşgar'da yok edildi. Ancak e, yıkılan heykelin sahibi Kaşgarlı Mahmud'un ta on birinci yüzyılda yazmış olduğu eserin adı Divan-ı Lügat-ı Türk'tür efendim. Yani Divan-ı Lügat-ı Uygur değildir. Bu noktadan bakıldığında konu Uygurlar başta olmak üzere bütün Türk dünyasını ilgilendirmektedir. Veyahut ilgilendirmesi gerekir. Zira Divan Lügat Türk üzerindeki tespitlere göz attığımız zaman birkaç tane önemli noktayı şu şekilde görebiliriz. on birinci yüzyılda yazılmıştır. Türkçenin ilk sözlüğü, antolojisi, ansiklopedisi ve dil bilgisi kitabıdır deniyor. Müellifi Türklerin o devirde yaşadığı coğrafyayı dolaşarak derlemeler yapmıştır. Sözcükleri güzel örnekleyen atasözleri ve şiirler kullanılmıştır. Bu özelliği onun kendinden sonraki Türk edebiyatı için çok önemli bir kaynak olmuştur gibi e, sıfatlar kendilerine yakıştırılmıştır.
Şimdi bu eserin e, yazma nüshası bin dokuz yüz on beş yılında e, Ali Emiri Efendi tarafından sahaflarda fark ediliyor ve Ali Emiri Efendi bunu e, bütün imkanlarını kullanarak kitabı satın alıyor. Satın aldıktan sonra o dönemdeki Dahiliye Nazırı Talat Paşa, yani Sadrazam Talat Paşa e, bu olaya dahil oluyor ve onun girişimleriyle Kilisli Rıfat Bilgi Bey'in denetimi altında bin dokuz yüz on beş ve on yedi yıllar arasında üç cilt halinde basılıyor bu eser. Ve Türkoloji camiasında büyük bir yankı uyandırıyor. Daha sonra tabii bu eser bin dokuz yüz kırk yılında bizim e, ulu alimimiz e, Besim Atalay tarafından tekrar e, Çağdaş Türkiye Türkçesiyle yeniden e, yayınla, hazırlanıyor ve Türk Dil Kurumu tarafından yayınlanıyor. iki bin on sekiz yılında ise e, Profesör Doktor Ahmet Bican Ercilasun ve Profesör Doktor e, Ziyad Akkoyunlu tarafından giriş, metin, e, notlar, dizin olarak hazırlanan bu nüsha Türk Dil Kurumu tarafından yayınlanıyor. Şu an elimizde bulunuyor bu eser. Şimdi bu eserin bir de e, Doğu Türkistan'daki durumuna gelirsek iki bin, e, bin dokuz yüz seksen dört yılında ve bin dokuz yüz iki bin sekiz yılında olmak üzere iki sefer neşrediliyor. Ve o nüshaları da bende bulunmaktadır. Şimdi <clears throat> e, bu eserin şu an e, en son yazı, el yazma nüshası Ankara'da Cumhurbaşkanlığı bünyesindeki e, Millet Kütüphanesi'nde saklanmaktadır. Eserimizin şu an en son şekli oradadır. Son günlerde hat, e, bazınız belki de dikkat ettiniz. T R T'de yayınlanmakta olan e, bir dizinin, tarihi bir dizinin başlangıcı e, Divan Lügat Türk'ün ön sayfasında yer alan Kaşgarlı Mahmud tarafından çizilen dünyanın yuvarlak haritasından başlıyor. Şimdi bu da bizim e, Türkiye'deki e, işin önemi, yani Divan Lügat Türk'ün Türkiye'de vardığı nokta. Bu da bu eserin uluslararası boyutları var. E, bin dokuz yüz seksen iki ve seksen beş yıllarında e, Robert Dankoff ve James Kelly kata, e, gibi e, bilim adamları tarafından bu kitap İngilizceye çevriliyor ve Harvard Üniversitesi Yayın Evi tarafından yayınlanıyor. Şimdi iki bin on beş yılında e, Oxford Üniversitesi'nde Doğu bilimci olan Peter Frankopan tarafından yazılan İpek Yolu Alternatif Dünya Tarihi adlı bir kitap var efendim.
Bu kitabında e, Kaşgarlı Mahmud'un biraz önce bahsettiğimiz e, dünyanın yuvarlak olarak çizildiği harita yer almaktadır. Yani buradan eserin uluslararası boyutunu da size anlatmak istedim. Bunun içinde o harita yer alıyor. Yani buradan anlatmak istediğimiz konu Divan Lügat Türk artık e, Uygurlar başta olmak üzere Türk dünyasının, hatta insanlığın ortak bir değeri haline gelmiştir. Bir de e, bir bilgi daha vereyim. Divan Lügat Türk'teki o harita, e, dünyanın yuvarlak gösteren harita, e, iki bin on yedi yılındaki, yani iki bin on yedi yılı Ekim ayında yapılan bir toplantıda UNESCO Dünya Belleği Kütüğüne kaydedilmiştir. Kaşgarlı Mahmut'un çizdiği yuvarlak harita. <clears throat> Şimdi Kaşgarlı Mahmut yukarıda anlattığımız gibi Kaşgar'da doğmuş, Kaşgar'da defnedilmiş ve bugün Çinliler onun Kaşgar'daki heykelini yıkmıştır. Ama e, eseri Divan Lügat Türk e, bugün e, Türk dünyasının ortak manevi değerleri olmakla kalmayıp insanlığın da ortak bir manevi değeri haline gelmiştir. Şimdi Çin Kaşgarlı Mahmut heykelini yıkma aşaması nasıl geldi? Önce e, Kaşgar'da Zhang Qian adında bir tarihi Çinlinin heykelini dikmekle başladı bu iş. Zhang Qian dün de bahsetmiştik. E, milattan önceki yıllarda e, Çin Seddi'nden çıkıp da e, dışarıda Hunlara karşı müttefik aramak için gönderilen bir casus, bir elçi ve o dönemlerde milattan önceki yüz otuz sekiz yılında Kaşgar'dan geçtiği de rivayet ediliyor ve bugün Çin e, Doğu Türkistan'ın Kaşgar şehrindeki milattan önceki Kaşgar'ya e, milattan önceki Suluk Uygur Devleti'nin kurulmuş olduğu Suluk bölgesine kocaman bir e, park yaptılar. Parkın adı da Cançen Parkı ve Kaşgarlı Mahmut'un bulunduğu e, türbenin e, bin misli daha büyük, daha da önemlisi e, Kaşgar'ın merkezinde bulunan Sutuk Buğra şey hmm, Yusuf Has Hacip Türbesi'nin e, sekiz kilometre ötesinde. Bütün bu tarihi şahslara nispet parkı yaptılar ve heykeli de yap, diktiler bu adamın heykelini. Ondan sonra e, Kaşgar'da bir uyduruk Çin izi ve onu temsil eden bir heykel dikilmiş oldu. Şimdi ikinci adımda Çin devleti ısmarlama bilimsel yazılarla Kaşgarlı Mahmud'un eseri ve onun türbesini sorgulamaya başladı. Ee, sözde Şincan Üniversitesi Bilimsel Dergisi'nin Ocak iki bin on dokuz e, kırk altıncı cilt birinci sayısında yer alan Divan Lügat Türk'ün müellifi ve türbesi hakkında şüpheler ve düşünceler başlıklı bir yazı yayınlandı. Bu yazının yazarı Gao Bo, kendisi Şincan Üniversitesi Kuzeybatı Azınlıklar Araştırma Merkezi'nde görevli bir araştırmacı olup tamamen zorlama teorilerle konuyla ilgili gerçekleri gölgelemeye çalıştı. Şimdi yukarıdaki gibi hem maddi hem manevi altyapıyı hazırladıktan sonra Çin üçüncü aşamada Zhang Qian'ın heykelinin olduğu yerde Kaşgarlı Mahmud'un ne işi varmış? Kaşgarlı Mahmud da kim oluyormuş diye heykeli yıktı efendim. Şimdi bugüne kadar Uygurlar Türk milletinin ortak kültürel değerlerini canları pahasına korumuş, Türk varlığının bekçiliğini yapmıştır. Şimdilerde Çin devleti elinde et, elinde bulundurduğu imkanlar ve e, Türk dünyasının da e, duyarsızlığından aldığı cesaretle Uygurların kökünü kurutmaya niyetlenmiştir ve bayağı ciddi de bir seviyeye gelmişlerdir. Şimdi bugüne kadar Uygurların uğramış olduğu fiziki soykırım Türk dünyasının canını acıtmamış olabilir. Ateş düştüğü yeri yakmış, Uygurlar da kendi acısıyla kavrulmuştur. Ancak şimdi Uygurlar bitkin düşünce Çinler Türk milletinin ortak tarihi değerlerini yerle yeksan etmekte ve Türk milletine meydan okumaktadır. Yani Doğu Türkistan'da Türk izleri silinmekte ve yerine kendi uydurdukları tarihi kayıtlara göre Çin kültürünü temsil eden uyduruk heykeller dikilmektedir. Türk milletinin köklerini yaşatmak için kendilerini feda eden Uygurların yok edilmesiyle Türk milletinin tarihi izlerinin nasıl da sahipsiz kalacağını, köklerini nasıl kuruyacağını buradan anlamak zor olmasa gerek. Artık bugün Çin'e ciddi bir şekilde tepki gösterilmelidir. Dünkü programda, bir evvelki programda ben bazı e, detaylara girmiştim. Bugün onu biraz genişleterek tekrar edeceğim. Bir, en üst düzeyde Çin'den bu olayla ilgili bilgi istenmesi lazım. Bence Çin bizi yalanlamak için de olsa heykeli yerine koyabilir.
Veyahut gene diğer konularda olduğu gibi kale almayabilir. Ama biz mutlaka bunun hesabını sormamız lazım. İki, Kaşgarlı Mahmud heykeli dikilmeli. Tabii ki e, devlet bu konuda bizden daha iyisini bilir. Yerini devlet kendisi tespit edebilir. Veyahut e, Türk Dil Kurumu bu konuya ön-, öncülük edebilir. En azından Türk Dil Kurumu'nun e, avlusuna bir tane dikilebilir. Tabii ki Çin Büyükelçisi'nin e, görebileceği bir yere dikilirse çok daha iyi olur. Belediyelerde olabilir. Sonuçta Çin bir tane Kaşgarlı Mahmud heykelini yıktıysa biz onun yerine bin taneyi dikmemiz lazım. Üçüncü bir konu, tekrar ediyorum. Kaşgarlı Mahmud Üniversitesi kurulması lazım. Bu devlet tarafından, YÖK tarafından organize edilebilir. Vakıf Üniversitesi olabilir. Sonuçta Türkiye'de bir Kaşgarlı Mahmud Üniversitesi olması lazım. Yani Ahmet Yesevi Üniversitesi var Türkistan'da. Ee, Manas Üniversitesi var Kırgızistan'da. Ee, bu tarihi şahıslarla aynı dönemde, hatta ondan önce Türk milletinin e, kültürel e, varlığını hizmet eden bu şahıs adına bir üniversite Türkiye'de kurulmalı. E, dördüncü bir konu, e, Türk Konseyi olarak Çin kınanmalı. Ve buna e, Türkiye'de önderlik yapabilir. E, bu konu yani Türk Konseyi'nin ortak bir tavır sergilemesi lazım. Çünkü konu bütün Türk dünyasını ilgilendiriyor. Türk Konseyi de bugün günümüzde e, Türk dünyasının ortak e, yani Türk dünyasını ortak şekilde temsil eden bir kurumumuz olarak görüyoruz kendilerini. Dolayısıyla böyle bir girişimde bulunmalı. Şimdi bütün bu olaylar bize neyi öğretiyor? Beşinci konuya geliyorum. Ee, Kaşgarlı Mahmud heykelinin yıkılmasından, e, yıkılmasından yola çıkarak biz bir şeyden tecrübe almamız lazım. Ders almamız lazım. Yani Doğu Türkistan'daki, hatta diğer Türk e, topraklarındaki bütün e, antika eserler, Türk tarihi, Türk tarihine ait ne kadar iz varsa, e, antika eserler varsa bunlar mutlaka önce envantere, yani bir kayda geçmeli, bir envanter yapılmalı. Tabi bu tür çalışmalar bugüne kadar e, kişisel bazda yapıldı. E, gönüllü, fedakar, e, Türk milletinin e, kültürel varlığına kendini adamış insanlar bu konuda çalışmalar yaptı ama kurumsal şekilde daha ciddi imkanlarla e, bu konu ele alınmalı. Doğu Türkistan'daki Türk varlığını belgelemek ve onu korumak için bir tespit komisyonu kurulmalı ve envanter yapılmalı.
Bu bundan sonraki aşamalarda e, Türk milletinin e, manevi değerlerini korumak, geliştirmek, ondan sürekli güç alabilmek için çok önemlidir. E, bu konu bugüne kadar her konuda tek program yaptım ben. Ama e, bu konuyu düşündükçe e, ciddiyetini, yani işin vaham, e, işin varabildiği boyutları düşündükçe e, bugün konuyu tekrar ele aldım. Bazı konuları tekrar etmiş olabilirim. Bilerek tekrar ettim. Yani tekrar başka konuşacak laf bulamadığım için değil. E, beyinlere, bilinçaltına yerleşmesi gerektiğini düşündüğüm konuları tekrar ediyorum efendim. Yoksa bende laf çok. Gösterdiğiniz ilgi için teşekkür ederim. Bir dahaki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.